Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncusu Gamze Erçel'den yepyeni kareler getirdik. İşte arkadaşlar, Gamze Erçel ve kızı Aylin Mavi'den yepyeni kareleri sizlere takdim ediyoruz. Herkes Aylin Mavi'yi Hande Erçel'e benzetiyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.